Merhaba arkadaşlar. Bugünkü anlatımımız bu çiçek sepeti modelimiz olacak. Güzel bir model. 3 aşamadan 4 aşamadan oluşuyor. Kökü, 2 sıra, kulp kısmı ve çiçekleri. Evet, biz şimdi öncelikle sepetimizin alt kısmını yapmayla başlayalım. İpimizi bağlayalım. İpimizin yönü bu tarafta kalsın ki üzerine işlem yaptığımız zaman rahatlıkla dipten kesebilelim. Şimdi battığımız yere tekrar bir daha batacağız. Bu kenar artırma zürafamız olacak. Araya iki tane normal zürafa yapıyoruz. Ve son battığımız yere tekrar bir daha batıyoruz. Bu da diğer bir kenarın artırma zürafası olacak. Evet, toplamda 4 zürafa yapmış olduk. Şimdi ilk başa batalım. Kenarlara iki defa batacağız her sırada. Bu şekilde yukarı çıktıkça artırma işlemi yapmış olacağız. Şimdi normal zürafalarımızı yapıyoruz. Bu şekilde bu işlemi 6 sıra yapacağız. Bittiği vakit sonunda 9 zürafa olacak. Kenar kipriklerini mümkün olduğu kadar küçük almaya çalışın.
Evet. Şimdi 4 sıra oldu. 2 sıra daha yapacağız. Evet, son sıramızda yapalım. Sepetimizin alt kısmını tamamlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, sepetimizin alt kısmı tamamlandı. Kenarlardan artırma zürafalarıyla birlikte 4 zürafadan başladık. 6 sıra yaptık ve 9 zürafada bitirdik. Şimdi sepetimizin kulp kısımlarını yapalım. Evet, şimdi sepetimizin kulpunun beyaz kısmını yapalım. İlk baş zürafaya ipimizi bağlıyoruz. Ve bir halka oluşturuyoruz.
Bu şekilde. Bu halkamızın içine 19 tane zürafa yapacağız. 19. zürafamızı bağlarken yeşil zürafamızın içinden batıyoruz. Ve kenara bu şekilde 19. zürafamızı yapmış oluyoruz. Evet. Şimdi bir sıra daha beyaz ipimizle zürafa gideceğiz.
Evet, köşeye geldiğimiz vakit buradaki yeşilin içine batıyoruz ve sepetimizin kulp kısmının beyaz tarafında tamamlamış oluyoruz. Evet, şimdi sarı kısmını yapacağız. İpimizin yönü bu tarafa gelip buradan kestiğimiz için modelimizi çevirip kestiğimiz yerden başlayacağız. Yine ilk baştaki yeşilin içinden batalım. Kenarları daha düzgün olsun. Evet. Şimdi iki sırada renkli ipimizle zürafa gideceğiz. Evet, son zürafamızı yine kenardaki yeşilin içine batıp aşağı iniyoruz. Şimdi modelimizi çevirip ikinci sıra zürafamızı gidelim.
Evet, sonra buradaki yeşil kısmımıza yine batıyoruz en son. Kulp kısmımızda bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, şimdi sepetimizin kenarlarının minik çiçeklerini yapalım. Ben bir tanesini yaptım, taktım. İkincisini yaparken yapım aşamasını anlatalım. Parmağımıza ipimizi bir defa doluyoruz ve bir düğüm atıyoruz. Bu şekilde bir halka oluşturduk ve çeviriyoruz. İki kat olan tarafa yapacağız kipriklerimizi. Şimdi içine kipriklerimizi mümkün olduğu kadar minik yapalım. 10 tane kiprik yapacağız.
Evet, bu şekilde 10 tane kiprik yaptık oluşturduğumuz halkamızın içine. Şimdi bu bıraktığımız ipi çekerek küçük motifimizin ortasını toplamış oluyoruz. Sonra bu alt ipimizi keselim. Evet. Çiçeğimizi oluşturduk. Şimdi eklememizi yapalım. İlk beyaz yerden batalım. Sonra şu birinci yeşil, burası birinci yeşil, ikinci sıradaki yeşilden batalım. Sıkladık. Şimdi ikinci sırayı batarken de yine şöyle yapalım. Aynı yerden batalım. Bu şekilde tutturmuş olduk. Sonra ipimizi buradaki zürafanın birine düğüm atıp sıkılaştıralım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur.
Sepetimiz 4 aşamadan oluştu. Yeşil kısmını 4 zürafadan başlayıp 6 sıra yaptık. 9 zürafada bitirdik. Sonra beyaz ipimizle halka yaptık. İçine 19 tane zürafa yaptık. 2 sıra beyaz gittik. O beyazın üzerine 2 sıra da sarı gittik. Sonra çiçeklerini yaptık, minik çiçeklerini ve ekledik. Ara modelini siz istediğiniz bir model koyabilirsiniz. Ben sadece sepet kısmını anlattım. Ara modeli de tercihinize kalmış. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatımımız bu kadar. Yeni bir anlatımda görüşmek üzere.